Açanlara video like atıp yorum
Arkadaşlar ben şuraya tıkladığımda Roblox çalındı gerçekten diyordu. Şey yazıyordu. Ben de birden benim hesabım çalındı zannettim. Bunun hesabı çalınmış. Bilmiş, bilmiş, bilmiş. Bakalım benim hesabım çalınmış mı? Depolama doldu. Annem depolamayı sildi. Depolama doluydu. Maşallah şuraya bak. Neyse yani böyle öğrenmişsindir Cemre şu anlık. Bakalım mesela annem biliyor. Oha. Neyse ki görüşürüz. Ne gelmiş? Tamam. Aynen sana biz bunu video yaptık. Benim mesajlara bakarsan video olduğunu anlarsın. Bakalım en son ne yazmış. Neyse görüşürüz.